Herkese selam dostlar. Bugün misafirlerimiz var. Hemen misafirleri sizlerle tanıştırmak istiyorum. Mustafa Akdemir ve hocası Burhan Hoca. Hoş geldiniz beyler.
Teşekkürler hocam.
Ee, sporcularımız e, Efe ve Oğuzhan. Onlar da benim sporcum. Ee, bugün güzel bir antrenman yapacağız beraber. Önce ısınacağız, ısınacağız. üç round ip atlayacağız. üç round e, gölge boksu yapacağız. Açma germemizi bitirdikten sonra sparring yapacağız, maç yapacağız. Mustafa hem amatör hem profesyonel dövüşüyor arkadaşlar. İyi bir sporcu. Ee, benim sporcularım şu anda amatör sporcular. Ee, Efe'nin dünya ikinciliği var. Ee, Oğuzhan'ın Türkiye'de dereceleri var. Ee, bakalım inşallah güzel bir e, müsabaka ortaya koyacağız. Ee, beyler sizlerin söylemek istediği bir şey var mı?
Teşekkürler hocam. Sağ olun. Salonunuzu bize açtığınız için kapılarını.
Ne demek, ne demek.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, yani müsabık sporcuların bu tarz e, aktivite yapmaları çok önemli dostlar. E, farklı rakiplerle çalışmak, e, yani dayak da yiyebilirsin, dayak da atabilirsin. Bu spordur. E, alacaksın, vereceksin, alışverişi yapacaksın. Oralardan bir şeyler kapıp kendini geliştirmeye devam edeceksin. Hadi o zaman e, lafı fazla uzatmadan süremizi ayarlayalım, antrenmanımıza geçelim. Sporcularımız ip atlamaya başladı. Arkadaşlar sporcuların Instagram adresini de e, aşağıya bırakırım. Takip etmek isteyenler takip edebilir. Efe. Evet, Burhan Hoca da hem antrenörlük yapıyor hem de e, terini atıyor. Tebrik ediyorum. Evet, Oğuzhan burada. Crazy Musti. <laughs>
Pek sağ olun.
Üçer dakikalık üç round ip atlayacağız. Süremiz devam ediyor. Hadi bakalım.
Geç.
Evet, sporcularımız hazır. Ee, Efe, bu tarafta Mustafa. üç round üzerinden dövüşecekler. Ee, K bir kuralları geçerli. üç çarpı üç, üç dakikadan e, dövüşecekler. Dinlenme araları birer dakika. Efe, sen kırmızı köşedesin. Evet, ben hem hakeminizim dostlar, hem de e, kameramanınız olacağım. <laughs> Tamam mı? Hadi bakalım. Hazırsak süremizi başlatıyorum.
on saniye. Evet. İlk round. Köşelerdeyiz. Ee, Mustafa sanki böyle biraz e, ilk roundun tutukluğu vardı sanki ha?
Hocam hep öyleyim ya.
Ee, değil mi?
Hep öyleyim.
Öyle hissettim biraz. Ee, yani puanlama olsa bence ilk round Efe öndeydi. Ee, ikinci round daha iyi performans bekliyorum.
İnşallah hocam.
Hadi bakalım. Efe, boşaldığın zaman e, doldurmaları unutma. Tamam mı aslanım? Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, ilk round bitti. E, sporcuların nabzı e, bence iyi durumda. Nefes nefese değiller. Bir de Mustafa'ya yaklaşalım bakalım. Mustafa da gayet iyi duruyor. Maşallah diyelim. Evet, ikinci rounda doğru yaklaşıyoruz.
Gördüğünüz gibi dostlar, e, sporcular tecrübeli olunca aslında hakeme de çok bir iş kalmıyor. Şu ana kadar ne stop dedim, ne ayrıl dedim ya da ne uyarı yaptım. Sporcuları bırakıyorsun, tecrübeli sporcular e, kendi içinde dövüşebiliyor yani. Bu da e, güzel bir şey. Sporcuların tecrübeli olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda iyi sporcuları tabii izlerken bizler de keyif alıyoruz. Seyir zevki yüksek oluyor. Yani güzel bir maç gidiyor şu anda. Bu round, ikinci round için ortada diyebiliriz. Mustafa biraz tempo arttırdı, vites arttırdı. Yapması gereken de bu zaten. Dövüşçüler aynı zamanda içeride bir stratejik bir e, savaş da veriyorlar. Yani akıl oyunları içeren bir, bir spor arkadaşlar bu. Hem güç, kuvvet, kondisyon, hız birçok fonksiyona bağlı hem de oyun stratejisi çok önemli. Bakalım bu roundu kim götürecek? Güzel bir diz. Güzel high kick. Son yirmi saniye. Eski almasına rağmen temas etti gibi. İyi uzandı Mustafa. High kickleri başarılı. Güzel bir diz gene Efe'den. Evet. Round sonu. Mustafa high kicklerin e, çok başarılı. Tebrik ediyorum. Yani özellikle ikinci attığın e, Efe esnemesine rağmen e, iyi oturdu.
Hocam çalışmalarımız meyvesini alıyor hocam.
Evet evet kesinlikle. Yani high kicklerini, high kicklerini beğendim. Efe senin de e, uçan dizin güzel. Yani e, atıyorsun, göz dolduruyor. Puan almak için e, güzel. E, ama bu round benim nacizane fikrim ortadaydı. Yani ilk round sen götürdün ama e, Mustafa bu roundu ortada tamamladı. Hadi bakalım e, üçüncü roundda neler olacak.
Göreceğiz hep beraber. Artık son rounda giriyorsunuz. Yani müsabakalar da böyle. Artık neyiniz var neyiniz yok ortaya koyacaksınız. Ee, o yüzden bu roundda iyi bir, daha en iyi mücadelenizi vermenizi bekliyorum arkadaşlar. Evet, son iki saniye süremiz başlıyor. Evet, time. Bu roundda içeriden çekelim. Evet, güzel high kick. Arkasından hemen Mustafa low kick ile tamamladı. Front kick geldi. Yaklaştırmıyor Mustafa. Front kickleri iyi kullanıyor. Low kick Efe'den. Evet, Efe'nin artık içeri girmesi lazım. İşte bunları yapması lazım. Mustafa bana işlemedi diyor. Güzel middle, sert bir middle. Evet, baskı yapan taraf Efe gibi gözüküyor ama Mustafa da altta kalmıyor kesinlikle. Sadece evet, iyi, iyi tam zamanında bir süpürmeydi. Efe'nin dengesini bozdu ama hemen karşılıklı cevaplar. Boks kombineleri. Evet, maç sertleşti. İyi gidiyoruz. Son bir dakikaya doğru. bir dakika yirmi saniyemiz var. Sporcular e, bütün kozlarını kullanıyor. Efe low kick işlemedi dedi. Dönen yumruk güzeldi. Güzel bir sol sağ. Evet, iki sporcuyu da tebrik ediyorum. Gerçekten güzel bir mücadele veriyorlar. Ben de sporculardan uzak durmaya çalışıyorum. E, o yüzden kamera biraz kamera açısı hareketli olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet, sanırım kasık bölgesine geldi. Efe iyiyim diyor. Devam ediyoruz. Evet, son otuz saniye beyler. Ayrıl. Evet, fight.
Son beş. Evet, stop. Evet dostlar, görüyorsunuz centilmenlik böyle bir şey. üç dakika. üç round, üç, üç dakikadan üç round dövüştüler. Silah gibi maç attılar ama e, birbirine sarılmayı ihmal etmediler. Bravo Musti. Efe, tebrik ediyorum.
Kelebek. Yap.
Oğlum benden çok çıkmayacak ha.
Yap.
Başla.
Yap. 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 Middle kick. Sol. Yap. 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 Göz kontrol.
Oh.
Bir. Bir. İki. Bir. Yap. Yap. Çift yap. Çift yap.
Evet dostlar, artık e, antrenmanımızın sonuna geldik.
Tekrar.
E, maçımızı yaptık.
Çift yap.
İlk baştan sayarsak e, gölge boksu yaptık. İpimizi atladık.
Kelebek.
E, maçımızı yaptık. En sonunda da yer hareketleriyle e, antrenmanımızı bitiriyoruz. Şınav, mekik ve soğuma hareketleri. E, hepiniz kendinize iyi bakın. E, videoyu beğendiyseniz e, like atmayı, bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız e, yorumlarda belirtmeyi e, unutmayın dostlar. E, henüz kanalımıza abone değilseniz muhakkak abone olun. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.